Hop! Arkadaşlar selam. Şimdi Baboli bize oynatmak istediğin oyun...
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar Baboli ben geçen gün oyun krizine girince bir oyun önerisinde bulundu. Balık tutmaya gitti diye bir oyun. <laughs> Türkçe çevirisi öyle.
<laughs>
Tık hani.
Günde değişiyor
Evet.
Bu kim lan?
falan bir şey oluyor.
Babalo, babalo, babalo.
Avantajları seç benim. Dur lan nickimi değiştireyim. O şey sıkıntı.
Motherfucker. <laughs>
<laughs>
Hey Allah'ım ya.
CS oynuyoruz ya arada bir. Şimdi bak. Burada kaplumbağalar çiftleşiyor.
Abi burada bir şeyler var bak.
Kanka ben şu an...
Kaplumbağaları
Ne oldu lan?
Allah
Ben bir
Dakika
belanı vermesin.
şey yaptım.
birden. <laughs>
Ben bir tane
Aa,
Ben çıkıyorum
kaplumbağayı
yarasalar koşuyor.
arkadaşlar.
öldürdüm.
Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler.
Görüşürüz kanka.
Ne oldu lan?
Yarasa yakalayın lan.
Yarasa yakalayabiliyor muyuz? Lan bu bağıran lavuk kim bu ya?
Şurama bakabilir misin?
Aramıza ateşe atmazsak. Bakıyorum hemen koridor. Bir şey mi
Lan bir şey geldi.
O ne lan?
geliyor lan oyun?
Bir şey geldi.
Ne geldi?
Lan kaç!
İşte gidiyorum. Kordi'yi götürdü, Kordi'yi götürdü.
<laughs> Gordi.
Asiktir öldüm.
Kordi'yi götürdü.
Gordi öldü mü?
Buraya küçük balığı Q ile at. Bu su göle girip.
Attım.
Heh. Büyük ya da küçük balık verecek. Daha büyüğünü de verebilir.
Bu ne koyayım?
Daha da küçük.
Benim
<laughs> Göt kadar balık verdi.
Dur ben de atayım. Kaybettim Ceri.
Benim akvaryumdaki vatozdan verdi koydum bunun.
Dur ben de atayım. <laughs>
Ayıptır söylemesi.
Dur bakayım bana ne verecek. Hadi yavrum.
<laughs> Ha.
Ay sokayım. Balık göremiyorum. Nerede? Ha.
Orada.
Bize gelmedi.
Hayır, bende öyle bir şey yok.
Sana özel bir şey olabilir.
Ya siktirin lan. Aaaa! Orospu çocuğu.
Lan ne oluyor? Lan!
Yanımda bir şey bağırıyor.
<laughs> Johnny gel kaç! Ben yatıyorum!
Öldük.
Sikko bir oyun bu amına koyayım.
Amına o nasıl büyük <laughs> başında şuna.
Bir dakika bekleyin, bekleyin. Bekleyin. Allah kahretsin, aklım gitti. Oy, timsah burada, dikkat edin.
Ne oldu? Siktir lan.
Abi gece oldu.
Arkadaşlar balıklarınızı atın.
Az kaldı hadi.
Beyler hadi balık atın şuna. 2 tane attım.
Bir şey geliyor. Bir şey geliyor, kaç.
Aa!
Kaç, ikiye bas, kaç.
2'ye bas.
Kaç Kordi, ben burada tutarım balığı.
Birini kovalıyor.
Seni kovaladığı için.
Abi sana geliyor Tukan abi, sana geliyor.
Eve girdim.
Amına korum.
Tamam gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Ya niye yalan söylüyorsun göt?
Tamam güzel güzel, geri gitti. Geri gitti harbi.
Attım şeyimi.
Vallahi geldi. <laughs> Harbi geldi, harbi geldi.
Onun
Abi
Bir Mert'i takalım.
ama bence ne yap biliyor musun? Mert'e upgrade'den sonra tak. Bir de upgrade edeceksin ya.
Bence de ben biraz küçük balık tutayım. Herkes tutsun balığını.
Ama önce bir tak bir. Önce bir Mert'e tak da bir görelim. Sonra değiştirebiliyorsun ya yemi.
<laughs> Oğlum
<laughs>
<laughs> o ne lan?
bunlar harbi köpek balığı tutarım ha.
Bir de çığlık at.
Bak bak tosuna bak.
Oğlum tutsana bir tut. Dene bir dene bir dene. Dene dene.
Tutayım mı?
Hayır hayır, oltayı güçlendirelim. Oltayı güçlendirelim.
Tamam dur, oyalanmayalım o zaman.
Kopar.
Oyalanmayın.
Hadi hızlı.
Tamam.
Aşağıdaki yaratıklar ayak sesleri siz...
Nerede?
Eyvah. Çok hızlı koşma. Burada burada gel.
Orada yaratıklar var, dikkat edin.
Sağda mı?
Neredesin? Mert.
Geliyorum.
Heh.
Geliyorum.
At bakayım şuraya. Hadi bakayım dev gibi bir şey ver bize. Hadi oğlum kocaman balık.
Bir şey yapmadı.
Ha verecek verecek daha. Amına koyduğumunun verdiği balığa bak.
O ne ama?
Ne pis de sattı orospu çocuğu ya.
Amına koyayım.
Hiç. Şerefsiz. Lan orada hakkımız vardı lan.
<laughs> Siktir git ya. Taşak mı geçiyorsun oğlum bizde? Ben bunu atayım da bari.
Bilye gibi küçücük bir şey verdi oraya ya.
<laughs> Göt fitili attı şerefsiz.
Büyük sıçtık.
<laughs>
Neyse durun. Bir ördeğimiz var.
Atıyor amına koyayım yaratığa doğru ben.
Ben şöyle olta atayım belki tutar la. <laughs>
Bekle bakalım. Bence tutar bu arada.
Bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Yaratık sesi duyuyorum.
Çok iyi, büyük bir şey, çok büyük bir şey tuttu Tukan abi, hadi.
Bir şey geliyor.
O ne lan? Ördek.
Havadan bir şey geliyor.
Lan!
Aa!
Mert aldı. Kaç! Tukan! Bakıyorum yaratığa.
Beni aldı.
Kaç! Kaç yat!
Bekle.
Abi o balığı tutar.
Tukan yat!
Ya abi balık ucundaydı.
Hayır!
Ucundaydı balık ama onu almam lazımdı ya.
Ağzıma veriyor.
Uyuduk mu? Ne oldu?
<laughs> Ağzı böyle. <laughs>
<laughs>
Tukan abi çok büyük bir şey tutuyor ha.
Yok lan o kadar büyüktü. Benim o ilk mücadele ettiğim çok şeydi. 8'lik fena değil. Mağaraya gidiyor. <laughs> Amına koyayım.
Bir el atın şuna kardeşim.
Oğlum bunu pişir la pişir.
<laughs>
Ben giriyorum.
Arkadaşlar ben buglanmış olabilir miyim? Ben bayağı 45-50 saniyedir çekiyorum. Yani yakaladım, bitmiyor çekmesi.
Hayır hayır çok büyük. Ha onu bilmiyorum.
Baboli diyor.
O balık tuttu o.
Yok, seninki daha gelmedi. Tamam bekle bir.
Benim anladığım hani yayın catfish'ler var ya, onlarla
Bence yanlış yapıyorsun.
Oo!
o
Oo! Siktir et babali keşfi al.
Şuna bir bak abi, şuna bir bak.
Çekil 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 çekil. Geliyor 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 geliyor. Bak dev gibi dev gibi. Amına koyacağım benim karakterim. <laughs> Benim karakterin şansı yok. Amına koyayım.
geliyor. O ölüyor. Örümcek çıkıyor içinden. Bir de onu da takabiliyorsun oltaya.
Dur ördek attım dur.
Örümceği de.
Dikkatimi dağıtma. <laughs> Yapma yapma.
Oğlum burada hiç
Akrep mağarasına giriş yapıyorum.
Tamam şu an kontrol bende. Şu an kontrol bende.
tutamıyorum lan Mert. Buradaki suyu atar atmaz.
Merhabalar. <laughs>
Merhaba. Nasılsın? <laughs>
Ya bu balıklar burada zor tutuluyor diyorlar, doğru mu?
Zor zor. Çok zor. Yani hep rastgele dedikleri zaman tutulmuyor ya. Yakala bunu Tukan. Bunu kaçırma. Bunu kaçırma. Bunu kaçırma oğlum. Yapma. Yapma. Burada kopulmaz orospu çocuğu. Burada niye kopuyorsun ya? Çok güzel yürütmüştüm ya. Mına korum bak. Ya çok güzel balık gitti ya.
Güzel. Getiriyorum iki tane kallafi. Dokunma Kordi, çok yakınsın.
Aa!
Kordi! Ya oğlum.
Ya.
Lan ben ona bakmadım hiç.
Hayır ya. Hayır. Ne olur elenmeyelim burada.
Balıklarım yere düştü mü?
Kordi'yi yem olarak atın. Hayır.
Patladık.
Yaratık geliyor, yaratık geliyor, yaratık geliyor, yaratık geliyor, yaratık geliyor.
Lan! Hayır!
Yakalanma, yakalanma, yakalanma.
Ben yatmaya koşuyorum.
Ah!
Hayır. Abi eve kaç, eve kaç, eve kaç.
Tuğkan kaç! Tuğkan!
Hayır ya.
Nereye gitti Tuğkan?
Babali.
Öldük.
Camdan aldı, camdan aldı.
Elendik mi?
Aldı seni ya. Aldı seni ya. Nasıl aldı? Yatıyordun sen.
Yattım kanka, geldi bana direkt. Ya kort seni ya.
Oha, benimle ne alakası var? Ben yakalandım sadece.
Ya niye ölüyorsun durduk yere ya?
Sik gibi gittin yaratığa, bir de bağırdım.
Ben ölmesem ne değişecekti?
Ha Kordi.
Kafası gidip ölür müsün öyle? <laughs>
Bu sen öldün lan öyle. Aynı şekilde öldü Mert. Ona niye söylemiyorsunuz aynısını?
Hayır lan, beni normal çıkan canavar öldürdü beni.
Ama